Kız bak bakayım. Sağ profilden mi güzelim? Sol profilden mi?
Ha, İkisi de çok güzel.
Yani insanın yüzü simetrik olunca her açıdan güzel. <laughs> Ay laklakat aldık, geç kalıyorum ha.
E hadi beraber çıkalım.
Sen nereye?
Bara gideceğim çalışmaya. Annemlere seninle partiye gidiyorum diyeceğim ona göre.
Ay saçmalama kızım ya. Yalan mı söyleyeceğiz?
Ya teyze ya sen konuşacaktın. İkna edecektin. Git söyle o zaman. Burcu barda çalışmaya başlıyor. Ben de arkasındayım de. Hadi hadi hadi.
Ya benim acelem var ya, ben bağırış çağırış çekemem. Üf. Yarın başla çalışmaya.
Ya teyze olmaz. Bugün gel dedi Sarp Bey. Gitmem lazım işe. Sen de git partine işte. Annemlere de yarın söyleriz.
Kızım böyle yalan dolanla iş olmaz. Allah Allah korusun başım belaya girer. Sonra annenin dırdırını çekerim bir ömür boyu. Ay Allah korusun. Hele ondan Allah korusun yani.
Ya teyze ya ne olacak ki? Abartma.
Zaten var ya bu ne olabilir kilerden ne olabilir kilerden o. Ne olabilir ki ne olabilir ki? Ne oldu? Bak öldün. Aa yoksun yok. Bağırtıyorsun beni.
Ya bak sana söz. Usul usul gideceğim. Servis yapacağım. Bulaşık yıkayacağım. Hem Sarp Bey'in valisi çalışanları eve kadar bırakıyormuş.
Şimdi evden biz çıktık beraber partiye diye. Dönüşte ne olacak? Beraber gelmemiz gerekecek.
Evet ya.
Onu düşünmüyorsun işte, onları düşünmüyorsun. Bütün bakmıyorsun. Bir şeyleri karıştırıyorsun ama bütün düşünemiyorsun.
Lütfen, lütfen, lütfen. Bak sen partine git. Çıkışta da beni alırsın bardan. Ne olur, ne olur lütfen.
Ay iyi tamam tamam tamam. Genç ve dinamik bir teyze olmak çok zor ya. Ay. İyi hadi yürü hadi.
Şöyle bırakıyorum, afiyet olsun. Alıyorum bitirdiyseniz. Afiyet olsun.
Aferin Burcu, sıkı çalışıyorsun. Aynen böyle.
Sağ olun Sarp Bey.
Sen şimdi bunları bırak, mutfağa git. Bu davet için ekstra ordöv tabağı istediler. Yani bir karıştı ortalık, haydi.
Tamam hemen.
Abi ne haber?
Oo Cem Bey. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Abi fake mi atayım yoksa direkt konuya mı gireyim?
Dökül, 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 dökül.
Açım abi. Bir de param yok. Gerçekten peder para vermeyi kesti abi. 5 kuruşum bile yok.
Mevzu ne? Ne oldu yine?
Mevzu arabayı biraz hırpaladım.
Oğlum sana bir şey olmasın. Çözülür. Hamburger mi biftek mi? Hangisi?
Hamburger olur abi. Bir de yanında böyle bir içecek falan varsa.
Yok, içecek olmaz mı? Olmaz mı?
Abi bu arada parasını ödeyeceğim bak, söz, tamam mı?
Ben onu abinle hallederim, sen rahat ol.
Gerek yok, ben hallederim abi.
Bana bak. Ayıp ediyorsun ama ha. Bizim aramızda böyle şeyin lafı olur mu oğlum? Ha? Hadi.
Olmaz. Tamam.
Geliyorum şimdi.
Tamam.
Şöyle buyurun, afiyet olsun.
Evet, haydi, haydi arkadaşlar, daha hızlı. Daha ince, daha ince hayatım. Daha... Burcu, humuslar nerede? Bunlar değil, davete gidecek olanlar. Nestan bırak onu. Hamburger nerede? Ver hamburgeri. Biberler hazır mı? Ver abi. Sen bunları bara götür.
Hangi masaya bu?
Barda oturan uzun saçlı bir çocuk var, tamam mı? Haydi. Evet arkadaşlar, akşama yetiştiriyoruz. Bir aksilik çıkmasını istemiyorum, tamam mı?
Sarp Bey.
Haydi.
Sarp Bey. Ben servis yapmak istemiyorum.
Burcu, haydi. Haydi.
Sarp Bey. Servis yapmayacağım ben. Burada kalıp yardım etsem, bulaşıkları falan yıkasam.
Hayatım, herkesin işi belli. Senin işin de servis yapmak. Neyse ver onu sen bana. Arda gel abicim. Sen bunu götür. Barda uzun saçlı bir çocuk var, tamam mı? Ona götürüyorsun. Haydi. Düş önüme. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı. Haydi. Evet. Nedir?
Ben serviste çalışmak istemiyorum. Burada mutfakta çalışmak istiyorum.
Ama benim mutfakta elemana ihtiyacım yok. Serviste elemana ihtiyacım var. Bunu konuştuk, anlaştık. Ne oldu?
Biliyorum. Ya burada çalışmak çok istiyorum. Çok da ihtiyacım var. Ama yapamıyorum. Yani yapamayacağım.
Bak burada çalışmanın ilk kuralı ne biliyor musun? Dürüst olmak. Ya. Bak etrafına. Burada hepimiz bir aile gibiyiz. Herkes birbirine derdini anlatır. Belli bir derdim var. Söyle bakayım ne oldu? <laughs> Haydi haydi dök içindekileri dök. Birlikte çözelim.
Hamburger götürmemi istediğiniz çocuk bizim üniversitede. Aynı sınıftayız.
Evet.
Paralılardan ve çok zengin.
Öyle öyledir.
Onun benim burada garsonluk yaptığımı bilsin istemiyorum.
<laughs> Senin derdin belli oldu. Kızım onun cebinde hamburger alacak para yok.
O kesin fake atıyordur. Hamburgeri bedavaya getirmek için.
Neyse ben senin derdini anladım. İyi tamam. Bugün burada çalış. Yarın servise geçersin. O zaten çok uğramaz buraya, merak etme.
Sağ olun Sarp Bey.
Sarp abi. Tamam.
Tamam.
İyi ben davete gidiyorum. Buralar sana emanet. Tamam mı?
Tamam.
Haydi, haydi görüşürüz.
Okula gidiyorsan...
Ne oldu?
Ya bilmezsin, bir de üstüne böyle bir araba laf edersin sanmıştım. Senin arabana kalmadık falan.
Ya araba varken otobüse mi bineceğim? Salak mıyım ben? Hadi yürü.
Sen neden geç kaldın okula? İlk ders çoktan başladı.
Geç saate kadar çalıştım. Uyuyakalmış.
Ödev, sınav falan mı vardı?
Ya yok çalıştım derken ya ben sınav olmayınca da çalışıyorum. Ya bursum düşerse okuldan atılırım. Hem sen nasıl bir adamsın ya? Sınav var mı diye soruyor.
Ya ben pek takip edemiyorum o işleri.
Hiç belli olmuyor. 2 hafta sonra bir proje teslim var. Onu biliyorsundur herhalde.
Yani daha başlamadım.
Nasıl ya? Ya yetişmez ki. Ben haftalardır çalışıyorum bunun için.
Kalacağız herhalde. Bir şey diyeceğim. Sen yapar mısın benim peşinden?
Ne?
Yani ben sana para versem, sen de benim ödevlerimi yapsan.
Oha! Ya sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Ya bir sakin.
Esseydim biraz daha.
Ya kızım ne ezmesi? Yani bir iş teklifi gibi düşün bunu.
Dur ineceğim.
Durmuyorum, inemezsin.
Ya sen kendini ne zannediyorsun ya?
Ya ne biçim konuşuyorsun? Manyak mısın kızım ya?
Ya dur yoksa atlarım arabadan.
Sıkıysa atla. Ya ne yapıyorsun? Dur.
Ya bırak.
Bırak.
Ya bırak ineceğim ya.
Ya ne yapıyorsun? Kapat şu kapıyı.
Ya bırak bırak.
Kapat şu kapıyı.
Pardon ya.
Bittim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.